Yalnız bunun için kabağa ihtiyacımız varmış. Harika. Alüminyum demir su şişesi. Alüminyum demir su şişesi. Kabakların büyümesini beklemem gerekiyor. Patlıcanların. Ay severim seni. Şu bitkilere bakar mısınız? Bir dakika, bundan ayarlayamıyorduk galiba şeyi. İstediğim madeni seçemiyorum. Tabii ki yerleştirildiği yere yerden ne çıkartıyorsa artık o. Ya şimdilik buradan çıkardığı o basit madenlere ihtiyacım yok. Envanteri hemen almış. Şey diyorum. Dur, nerede bunun? Değerli malzemelerle üretildiği için şu anda bunu tekrardan yapmak istemiyorum. Mesela osmiyum falan istiyor burada. Onun yerine osmiyumun olduğu bölgeye gidip biraz osmiyum çıkartalım ki alaşımla, bak alaşım, süper alaşım da istiyor. Şuraya kursak olur. Bakalım, yani sülfür ve osmiyum çıkarmasını bekliyorum buradan aletin. Başka osmiyum da kalmamış yani. Umarım çıkartır. Bu bir şeyler çıkarta dursun. Biz de demir çıkartıyor ama. Ya da umarım öylesine koymuştur bu işareti. Eğer demir çıkartıyorsa hiçbir işime yaramaz. Bu nedir? Ay, sandık demiyorum da şey diyorum.
Şu manzaraya diyorum. İçine girsem ölür müyüm? Dur bir kaydedeyim. Süper alaşım. Ha tamam. Buna da ihtiyacımız vardı. Nasıl bir yer burası? Dur dur dur. Eminim biraz daha süper alaşım bulabiliriz. Hemen çıkmayalım buradan. Ben gideyim de bu bulduğum harikaları yerleştireyim. Aa, yok. Yani bunları çıkartıyor. Fos çıktı. Buraya bir tane daha bundan kuracağım ve sonra bölümü bitiriyorum. Çok güzel oldu. Harika oldu. %100, ya büyüme %100 sağlanmış. Bitkiler, bitki faunaya mı katkısı oluyor bu şeyin? Yani bilemedim. Oksijen de pompalıyormuş. Şey merak ettim ya. Bir şey biz yapmadık bence. Yani ben bir şey yapmadım. Roketlerle alakalı bir şey olduğunu düşünüyorum. Neden öyle olduğunu düşünüyorum? Dur bakayım. Manyetik alanı sağlıyormuş. Bak buradaki şu roket. İridium asteroidleri de yağıyormuş. Yani göndermediğimiz böyle bak şey var mı? Şu GPS'i gönderdik. Harita bilgi roketini henüz yapamıyorum. Süper alaşım çubuğu yapmak için bayağı bir süper alaşıma ihtiyacımız olacak. Ama bir ara bunu yapacağım. Basınç arttırıcı %1000'miş. Bence bunu bir yapalım biz. Sonra da bölümü bitireyim diyorum.
Roketimiz hazır. Iridium roketi. Bir daha alan dolu yansıyor, kontrol edemiyoruz. Neyse, hem iridium getirecek bize hem de basınç 1000 artı 1000 mi basınç verecekmiş. Hadi git artık. Gönderdiğimiz üçüncü roket mi? Doğru saymıyorum. Geliyorlar. Ha, şuraya indi. Dur şunu takip edelim. Daha yakına gelen yok mu? Ha, şu sanki yakına düştü. Görüyorum düştüğün yere. Aa, bir tanesi üstümüze geliyor. Şu tutabilecek miyim? <laughs> Güzeldi. Bir ara uranyum için de böyle bir çağrı yapmamız lazım. Çünkü nükleer nedir? Nükleer reaktör yapmak için uranyum çubuğu için de 9 tane uranyuma ihtiyacımız var. Ya ben bunu iridium için yapmadım aslında. Ama başka düştüyse, düştüğü bir yer varsa gidip alayım diyorum. Mesela şurası yıkık görünüyor. Oraya bir düşmüş. Ah, buradasın. Kayalardan seçemedim. Ne yazık ki alamayacağım bir yerdeler. Maşallah. Yok, ulaşamıyorum. Sen bunları çıkaracaksan ben seni buradan alırım. Güya osmiyum çıkaracaktı bana. Sıradaki de bu olsun. Süper alaşım çubuğu. Süper alaşım çubuğu nasıl yapılacak? Roket motoru. Roket motoru falan kolay oldu artık da. Süper alaşım çubuğuna bakmam lazım. Onu da henüz yapamıyoruz. Sen de şurada çalışmaya devam et.
Tamam. Bir enerjimize bakalım. Sürekli bir düşüşte. Hah. Göl suyu toplayıcısı mı? Oo, bak keşfedeceğimiz, yapacağımız çok fazla şey var. Şu ısıtıcı K4'ü yaptım. Fakat bir şey olmadı. Ha, şeye bakacaktım. Oksijen 7.48, 7.49. Yavaş da olsa artmaya başladı. Yani gözle görülür bir artış olmaya başladı. Bunu biraz hızlandırmamız lazım. Sıcaklık gene yeterli değil. Basınç artıyor. Roketi gönderdiğimiz o yüzden iyi oldu. Biyokütle, bunların hepsini zamanla arttıracağız. Sıvı sudan göl seviyesine yavaş da olsa geçiyoruz. Mesaj yok. Bu ne ya? Ha, bunlar şey. Dışarıdaki daha önce okuduğumuz mesajları buradan da okuyabilirsiniz demek istemişler. Yani dünyadan gelen mesajlar. Bu da direkt bana gelen mesajlar. Tamam. Ha, şimdi haritadan şöyle. Neredeydi orası? Şu bölgeye gitmek istiyorum. Şu gemiyi bir ziyaret etmiş miydik? Yok, bak bu daha gemiye de gidemedik. Yanımıza birkaç tane patlayıcı alalım. Süper patlayıcıyla patlatmamız gereken yerler vardı. Onları patlatmak istiyorum. Bir de buradan da artık osmiyum. Sülfür sıkıntı değil. Osmiyum. Ve şu pembe bir tane taş var. O taşlardan toplamak istiyorum. Arabayla gidebilirim ama araba bilmiyorum, çok hızlı da değil, şey de değil. Fakat arabanın şeyi de var, envanteri de var. Osmiyumu galiba şu bölgede bulmuştuk. Başka madenler de var bulmamız gereken. Belki onlardan da bulurum diye düşünüyorum. Bak burada da gemi parçaları var. Yaklaşamıyorum haritada. Süper alaşım yapabilseydim uzaya bir tane daha roket gönderip önemli noktaları bana göstermesini sağlardım ama bunu yapamıyorum. Şurada ne var? Bir işaret ki Osmiyum'a doğru dediğim bir işaretleyici koymuştum. Galiba onu gösteriyor. Bilmiyorum, bakalım. Evet, sularımız nerelerin sularla kaplandığını haritadan görebiliriz. Burası komple su altında kalacak. Umarım bizim bölge etkilenmez. Etkilenirse eğer yeniden bir taşınma safhasına geçeceğim. Burada da su oluşumu başlamış. Başka bak buralar yüksek yerler. Biraz daha yüksek yerlere taşınabiliriz. Belki. Şuralarda ne var? Buralarda da bir şey yok.
Sadece kaya, taş. Hazır gibiyiz. Hatta dayanamadım. Bir tane daha aldım. Çünkü içeceğim. <laughs> Tamam. Gelecek bölüm macera ile başlıyoruz hikayemize. Devam ediyoruz hikayemize. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. En kısa zamanda, en yakın zamanda yeniden görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.